Yeni bölümden herkese merhabalar. Ben Serkan Kızılbayır. Yine çok değerli bir konuğumla sizlerle birlikte olacağız. Çok yağmurlu bir başkent ve kendisini şu anda resmen kapalı bir otoparktan alıyorum. Çünkü inanılmaz bir yağmur var, onu da söyleyeyim sizlere. Öncelikle merhabalar. Hoş geldin.
Merhaba Serkan Bey.
Nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bu nasıl bir yağmur böyle?
Felaket. Benim bu hafta kaderimde hep yağmura yakalanmak var.
Vallahi öyle. Şu anda siz de görüyorsunuz. Yani kapalı garajdan alıyorum şu anda kendisini ve programa başlıyoruz. Bu arada testlerimizi yaptırdığımız için de çok rahat bir şekilde maskeyi çıkarabiliriz. İkimiz de negatifiz.
Negatifiz.
Hoş geldin diyerek programa başlıyoruz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Serkan Bey?
Çok teşekkürler. Sen nasılsın, iyisin?
Harikayım. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Bu kapalı bir günde enerjiniz zaten <laughs> güneş gibi doğuyor.
Süper, harika. Biraz sonra enerji yükselteceğiz. Şuradan bir çıkalım. İnanılmaz bir yağmur vardı. Tabii o yağmur da şu anda Ankara'yı felç etti. Ben de buluşma noktasını -2 olarak hemen seçtim. Çünkü çok da fazla ıslatmak istemedim. Senin ıslanmanı istemedim.
Teşekkür ederim.
Dilersen seni tanıyarak başlayalım. Bir tanıyalım öncelikle seni.
Daha önceden sizlerle program yapmıştık keyifle. Yine harika bir programa başlıyoruz. Ben diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun. DİYETEMA diye geçiyorum sosyal medyada. Instagram aktif olarak kullanıyorum.
Evet.
Birbirinden keyifli danışanlarımızla zayıfladığımız harika bir mesleğimiz var. Yerimiz Ankara'da, Bağlıca'da. Hatta Bağlıca'da ilk ve tekim diyebilirim.
Harika, çok güzel. Peki nasıl başladın mesleğe?
Mesleğe aslında kararsızlıkla başlamıştım. Ben Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini istiyordum.
Evet.
Ama tabii ki her zaman istediğimiz olmuyor.
Olmuyor. Evet.
O yıl tıpı bile kazanabilirken beslenme ve diyetetiğe başladım. Bu tamamen kader olarak <laughs> bakıyorum bu işe.
Evet.
Akabinde de çok severek okudum ve şu an doktora yapıyorum. 3. yılımdayım.
Oo, harika.
Tesadüfen oldu ama <laughs> güzel ilerlediğimizi düşünüyorum.
Çok güzel.
Çok keyifli bir meslek çünkü beslenmeyle her şey değişebiliyor. Bugün bir profesör doktorun, endokrin doktoru gönderisinde beni etiketlediğini gördüm. Nasıl mutlu oldum size anlatamam. Çünkü 26 kilo kadar, 3,5 ayda 26 kilo kadar bir kilo kaybettik. Hem de günde 50 ünite insülin kullanan bir danışanımız da.
Oo, harika. Büyük başarı.
Kendisi de Profesör Doktor Bey'in özür dilerim, hastasıymış. Beni etiketlemiş.
Evet.
O kadar mutlu oldum ki.
İnsana enerji veriyor değil mi işte böyle şeyler?
Aynen öyle. Günün bombası oldu.
Yani karşılığını alıyorsun. O çok güzel bir şey. Peki bir şey soracağım. İyi beslenme nedir? Bak birazcık anlatır mısın bana? Doğru beslenme nedir? Herkesin bence merak ettiği şeylerden bir tanesi. Nasıl doğru besleniyoruz?
Şöyle, biz öncelikle kişinin yaşam tarzına bakıyoruz ve alışkanlıklarını değiştirmeye çalışıyoruz. Yani illa zararlı gıdalar yiyenler yanlış besleniyor anlamında demiyorum bunu ama herkesin bir yaşam tarzı var. Mesela Vardiyalı çalışanlar var, sağlık personelleri var, kamu görevlileri var, özel sağlık, özel sektörde çalışanlar var.
Var. Evet.
Dolayısıyla şimdi bu insanların beslenmesini belli bir rutine oturtmamız gerekiyor. Ama en önemlisi de çocuklar. Yani şu pandemi döneminde en böyle hareketli, en işte kilosu boyuyla orantılı giden çocuklar bile çok kilo aldılar. Mesela onlarla biraz daha böyle sıkı fıkı uğraşmamız gerekiyor. Çünkü onlara doğru beslenmeyi öğretmemiz lazım. Bu da şey demek değil, işte sadece abur cubur yiyen çocuklar kötü besleniyor değil. Sağlıklı gıdaları da fazla ve aşırı tüketenler yine sağlıksız besleniyor.
Hemen gelelim. Sağlıklı gıda nedir mesela? Yani şimdi akşam benim canım hamburger çekti.
Hı hı.
İçinde işte ne bileyim peyniri var, eti var, bilmem ne var. Böyle gelişi güzel söyledim. Bu sağlıklı bir beslenme mi yoksa sağlıklı beslenme nasıl oluyor? Bir genelleyelim, sonra akşama falan gireceğim ben. Sağlıklı beslenmenin adı nedir?
Tamam, şöyle söyleyebilirim. Sağlıklı beslenme öncelikle işlenmemiş gıdaların daha az, özür dilerim, işlenmiş gıdaların daha az tüketildiği, hayvansal yağların, doymuş yağların daha az bulunduğu besinler olarak tabir edebiliriz.
Evet.
Yani biz diyetlerimizde Akdeniz modeli beslenmeyi öneriyoruz ve bu modelde de yoğunlukla sebze ve meyveler bulunuyor. Beyaz et türevleri, beyaz et, tavuk, balık, hindi gibi kümes hayvanları artı zeytinyağı bulunuyor. Özellikle zeytinyağı her yemekte kullanılan bir beslenme modeli. Oysa ki biz yemeklerimizi mesela hayvansal yağlarla pişirdiğimizde, yoğun tereyağı kullandığımızda, kuyruk yağı, iç yağı vesaire kullandığımızda sağlıklı olan bir gıda bile sağlıksız hale gelebiliyor. Bunu sınıflandırmak için en önemli şeylerden bir tanesi sağlığa olan etkileri. Mesela hayvansal gıdaları çok tüketirsek ne olur? Kolesterol seviyesi yükselir, karaciğer enzimleri yükselir, karaciğerde farklı hastalıklar meydana gelir, kalp damar hastalıkları artar gibi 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 bunları türetebiliriz. Çok konuştum.
Harika, yok çok güzel gidiyorsun. Ben böyle bilgileri çok seviyorum. Peki şimdi gece yatarken canımız bir şey çekti.
Hı hı.
Hepimizin oluyor. Sana oluyor mu bilmiyorum. Ben felaket, yani gece yatarken mutlaka bir abur cubur yiyeceğim.
Çok değil. Evet.
Nasıl kendimizi bir şekilde orada durdurma değil de neyle avutabiliriz? Öyle doğru soru bu.
Geç saatlerde avutma.
Avutma şeyi.
Bu
11'de çekti canım, 12'de çekti. Film izliyorum.
sonrasında mesela hareketli olacaksanız, eğer egzersiz yapacaksanız ya da işe gidecekseniz aslında o öğünde yediğiniz şey meyve olabilir, ondan sonra sütlü bir tatlı olabilir veyahut leblebi gibi, grisini gibi bir atıştırmalık olabilir. Ama sonrasında yatacaksanız 2 saat kadar sonra bunu daha çok sebze ağırlıklı seçmenizi rica ederim.
Hı hı.
Mesela salatalık olabilir bu, biraz atıştırmalık ya da sebze suları yapıp içebilirsiniz. Ama bence en güzeli bir bitki çayı içip yatmak. Melisa, papatya, <laughs> rezene, Serkan Bey.
Şimdi çay mesela kurtarmıyor. Ben mesela kendimi şeyle avutuyorum. Erikle falan, yani bir avuç erik alıyorum.
Hı hı.
En azından en az zararlısı diyebiliriz yani, değil mi? Salatalık falan yemek ya da.
Tabii yani bir paket bisküvi yemektense bir avuç kuru meyve de olabilir ama bu da yağlanma yapıyor. O yüzden çok söylemedim onu.
Yani ne yaparsak yapalım gece saatinde bir şekilde vücut diyor ki bana bir şey verme.
<laughs> Verme.
Ben çünkü kendimi dinleyeceğim, bir sindireceğim falan diyor. Evet, yaz ayları geldi. Tabii ki Kilo veremeyenler ah kilomu veremedim, ah böyle oldu, şöyle oldu diye üzülüyorlar. Ben şeyi merak ediyorum. Mesela bu dönemde kilo vermek isteyenler, hızlı kilo vermek isteyenler ne yapabilir? Onu soracağım. Hızlı kilo vermek isteyenler ne yapabilir?
Öncelikle hemen ellerindeki o abur cubur yerine <laughs> bırakmalılar. Öncelikle bol su tüketimiyle başlıyoruz. Yaz aylarında en önemli şeylerden biri sıvı tüketimi. Ama biz bu sıvıları genelde yanlış seçiyoruz. Asitli gazlı içeceklerden seçiyoruz. Tatlandırıcılı olup sıfır kalori olduğuna inanıyoruz. O yüzden bu tarz içeceklerden ziyade normal sıvı tüketimi artı meyve sebzeye ağırlık verin hemen. Karbonhidratlardan zararlı olan karbonhidratları, işte pasta, börek, hamur işi, makarna, beyaz ekmek, bunları kesin. Bunların yerine tam tahıllı ve işlenmiş ürünlere yönelin. Yaz aylarında sebze çeşitleri artıyor, meyve çeşitleri artıyor. Biliyorsunuz 17 günlük bir kapanmadan da çıktık. Artı bayram da vardı. Birçok kişi kilo aldı ne yazık ki.
Doğru, doğru, doğru.
Bu yüzden yaptığımız şeylerden en önemlisi de hareketi artırmak. O yüzden saat başı 300 adım ve günlük en az 30 dakika egzersizle başlayabilirsiniz.
30 dakika egzersiz. Öyle mi?
Evet, 30 dakikalık bir egzersiz. Bu dışarıda hafif tempolu bir yürüyüş olabilir veya evinizde, sitenizde spor salonu varsa fitness'a gidebilirsiniz ya da yüzebilirsiniz. Bunlar yaza hazırlık için iyi olacaktır. Ufak tabii şöyle detokslar da olabilir. 3 günlük, 2 günlük ama bunlar sizi çok ileri götürmez. Yani vermeniz gereken 20 kilo varsa detoksta bunun sadece 3 kilosunu verebilirsiniz.
Şimdi genelde bazı insanlar şey der. Ya ben ne yesem bir şekilde yarıyor. Kimileri de kilo alamaz. Mesela ben kilo alma konusunda iddialı değilim. Çünkü çok fazla tüketiyorum ama iyi değil mi kilo mesela şey değil.
Hı hı. Gayet iyi görünüyorsunuz.
Evet.
Boyunuza göre fitsiniz bence.
Harika, çok teşekkürler. Şeyi merak ediyorum. Bazıları gerçekten de ya derler ki mutfağın önünden geçsem bile kilo alıyorum ben ya derler. Ne diyoruz bu duruma?
Evet. Bu durum için hemen açlık insülinlerini ölçtürmeleri gerekiyor ve mutlaka hormonlarına baktırmaları gerekiyor. Çünkü bu kadar hızlı kilo artışı asla doğru değil. Ama sağlık açısından bir problem yoksa, bir hastalık belirtisi yoksa mutfak tartısı alıp yediklerinin ölçülerine bakmaları lazım.
O derece yani.
Kesinlikle, çünkü hani herkesin beslenmede ölçüleri farklı, bireysel ölçüler.
Farklı, doğru.
Mesela siz diyorsunuz ki ben çok yediğimi düşünmüyorum örneğin.
Evet.
Ama belki ben onu tartsam, sizin 7 günlük beslenme programınıza baksam diyeceğim ki Serkan Bey bu dehşet. Yani o yüzden mümkün oldukça her şeyi tartarak tüketmeye gayret edelim.
Aa, doğru. Peki birazcık da şöyle yaş gruplarına göre beslenmeye girelim. Mesela böyle bir beslenme çeşidi var mı? Şu yaş aralığında şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yaş aralığında bunları yemeniz ya da yememeniz gerekiyor diye şeyler var mı?
Tabii ki, tabii ki. Özellikle büyüme ve gelişme çağında olan çocuklarda ya da yaşlanma evresinde olan kişilerde beslenmeye ekleyeceğimiz şeyler farklı. Tabii bir de bu özel durumlara göre beslenmeye de giriyor. Mesela gebe emzikli olan kadınlarda farklı, kronik hastalığı olan kadınlarda farklı, erkeklerde farklı. O yüzden şöyle gruplandıracak olursak mesela çocukluk döneminde kalsiyuma, proteine, D vitamine ağırlık vermemiz gerekiyor. Özellikle mesela süt ve süt ürünleri bu grupta çok yoğun kullanılmalı. Yine aynı zamanda hani 50 yaş, 55 yaş ve üzeri kişilerde yine D vitamini, kalsiyum Bunları eklerken aynı zamanda kolajen alımını da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani yaş gruplarına göre aslında aldığımız multivitaminlerin içeriği bile değişiyor. Yani multivitaminlere baktığınız zaman önerilen günlük gereksinimler değişmekte. Bu da besin alımının aslında farklı olması gerektiğini de bize gösteriyor.
Bazen çocuklar böyle yemek yemez evde. Bizim çocuklar da öyle mesela.
Hı hı.
Hemen eşim şey der. Ya işte yemiyorsunuz, çok zayıflayacaksınız, şöyle oldu böyle oldu. Bu işin içinde olan birisi olarak bazen insanlar şey der. Çocukları zorlamayın, acıkınca zaten yer. Bu doğru mu yoksa tıkmak gerekiyor mu böyle?
Aynen, bu konuyu ben de merak ettim.
Evet.
Şöyle bugün hatta bir danışanıma sordum. Kuru üzüm ikram ettim kendilerine. Tüketmediler. Çocuğu da tüketmedi. Neden neden falan. Dedim çocuklar acıkırsa yer diye bir şey vardı.
Evet.
Yok benim çocuğum yemiyor. Şimdi bence burada da bir yanlışlık var. Çünkü kime göre yemiyor? Aileler böyle dolu dolu tabaklar, sofralar kuruyor vesaire. Yani bence yine çocuğun beslenme alışkanlıkları gözetilerek örnek veriyorum. Belki akşam çok fazla kaçırdı, çok yedi. Sabah kahvaltıya acıkmıyor. Biz buna illaki çocuğum gel ye, işte ben tost yaptım bunu bitir demektense acıkmasını tekrar bekleyebiliriz. Ve unutulmamalıdır ki çocukların öğünleri her zaman yumrukları kadardır. O 0-5 yaş grubu çocuklarda her zaman o yumruk ölçüsünü sağlamamız gerekiyor.
Aa, çok önemli. Yani şu kadarcık bir şeyle diyorsunuz ki o doyacak.
Aynen.
Harika.
Oysa ki size göre az ama çocuğun midesi zaten o kadarcık.
Doğru. Peki şeyi çok merak ediyorum. Diyelim ki ben şu anda çikolata yedim. Bu gelen sorulardan bir tanesiydi bu arada.
Hı hı.
Onu hemen belirtmek istiyorum.
Tamam.
Buraya gelmeden önce mutlaka sor denilen sorulardan bir tanesi. Çikolata yedim. Hakkımı kullandım. Günün hakkını kullandım.
Hı hı.
Fazlasını yedim. 2 çikolata yedim. Böyle bir durumda onu tolere etmek için ne yapmam gerekiyor?
Egzersiz ama şöyle bir durum var. Bizim tükettiğimiz gıdalar, mesela bugün bahsettiğiniz çikolata, yarın lahmacun olur, başka bir gıda olur.
Olabilir.
Çok yediğimiz gıdalar <laughs> her zaman o günün ertesi günü yağlanma yapmaz.
Kendime güvenmiyorum. <laughs> Evet.
Yağlanma ortalama bir haftayla 10 gün arasında bir süreçte gerçekleşir. Dolayısıyla siz enerji açığı oluşturmak için egzersizi biraz daha şiddetlendirmelisiniz.
Hı hı.
Günlük 30 dakika yapıyorsanız kaçamaklı haftalarda bunu 40-45 dakikaya çıkarıp beslenme modelinize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
En çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi kilo aldığımız zaman ya yanlardan alıyoruz ya da göbek beli çıkıyor. Hiçbir zaman ben mesela yanaklarım falan dolmuyor benim.
Hı hı.
Ya da ne bileyim şöyle kollarım kalınlaşmıyor falan. Genelde bölgesel oluyor.
Bölgesel oluyor. Evet.
Bunu yenmemiz için neleri kesmemiz gerekiyor?
Şöyle, bu aldığınız kilolar sonradan gerçekleşen kilo alımları gibi düşünüyorum. Yani eğer uzun vadede olursa tabii ki hızlı alacağınız için bölgeselden ziyade bütün işte kollardan, ondan sonra bacaklardan da yine artış gözlenir hacim olarak. Ama şöyle belli bölgelerde birikmenin bazı sebepleri var. Mesela basen bölgesi kiloların artması çok fazla oturmaktan, hareketsiz kalmaktan ve Fast food tüketiminin yoğun olmasından, aynı zamanda asitli gazlı içeceklerin yoğun tüketiminden kaynaklanabilir.
Bu fast food var ya, gerçekten bizi bitiriyor. Evet.
Hem de nasıl. Bir de ben şunu da anlamıyorum. Mesela fast food aşırı derecede işte hamburger, pizza vesaire tüketmek değil. Aynı zamanda bizim geleneksel fast foodlarımız da var. Mesela kebaplar, mesela lahmacunlar. Bunu kalıplandırmamız gerekiyor. Çünkü bazen bakıyorlar işte iş yerinde yemek söyleyeyim, ne söyleyeyim? Lahmacun söyleyeyim. Nasıl olsa sağlıklı, diyete uygun. Öyle bir şey yok. Bir tane lahmacun 5 dilim ekmek. Hangi öğünde 5 dilim ekmek yiyoruz?
Doğru, doğru, çok doğru.
O yüzden bu tarz şeylere karşıyız.
Çok önemli.
Mesela hızlı enerji alımı da bölgesel yağlanmayı artırır. Siz bütün gün aç kaldınız, akşam eve gittiniz ve bütün kurt gibi açsınız. Ne görürseniz yemek istiyorsunuz. Bunları yediğimiz takdirde hızlı bir yağlanma gerçekleşiyor. Bu basende de birikir, göbekte de birikir. Ama düzenli kilo alımı, düzenli yoğun enerji alımı Serkan Bey yanaklarınızda tombişleştirebilir, haberiniz olsun.
Evet, yanaklarımı <laughs> tombişleştirmek için de düzenli yemem gerekiyor. Onu da net bir şekilde öğrendim. Yani tatlıdan, işte ne bileyim hamur işinden falan uzak duracağım. Doğru mu?
Kesinlikle öyle ve daha sağlıklı fresh gıdalarla ilerleyelim. Yaz ayları gerçekten kilo vermek için mükemmel aylar. Çünkü isteseniz de istemeseniz de ağır yiyemiyorsunuz, hava sıcak. Değil mi?
Çok mantıklı. Yazın o zaman <laughs> kilo veriyoruz. Belki kışa hazırlık yapıyoruz. Programın sonuna geliyoruz. Yine yağmurlu bir başkent. Birçok yerde trafik var. İnanın trafiğe girmemek için, sen de görmüşsündür, öyle yerlerden geçiyorum ki, öyle yerlerden dolanıyorum ki seni de şu anda aracına bırakacağım.
Dolanıyoruz.
Tabii aracına bırakmadan önce de son sorumu soracağım. Son sorumda şöyle bir şey olacak. Beslenme ile ilgili şöyle bir son atışı yap, olay kapansın.
Beslenme herkesin bildiği, herkesin günlük düzenli olarak yaptığı bir konu, herkesin fikrinin olduğu bir konu. Ama bu konunun uzmanları var. Lütfen uzmana danışınız. Diyetisyene geldiği halde komşum işte şu çaydan önerdi, buna başladım. İşte şu karışımı yapıyorum, daha iyi kilo veriyormuşum. Öyle bir şey yok.
Ah onlar yok mu anlar, evet.
Kapanışı şununla yapmak istiyorum. Neyle kilo alıyorsanız onu hayatınızdan çıkarın. Hayatınıza yeni şeyler ekleyeceksiniz. Bunlar sağlıklı şeyler olsun. Siz gün boyu zayıflama çayları içerek bu kiloları almadınız. Siz bu kiloları buluşma ortamlarında aldınız, kafelerde aldınız, misafirliklerde aynen ufak tadından şu kadar hareketine ben çok sinir oluyorum Serkan Bey.
Fast food'da aldınız.
Bu kadar yeter.
Evet.
Hiçbir kaçamak bununla sınırlı kalmaz.
<laughs> Doğru.
<laughs> Kalamaz.
Kesinlikle.
Bununla beraber hareketsiz kaldınız. Lütfen hayatınıza da hareket katın.
Hareket katın. Programın sonuna geldik. Son sorumu soracağım, öyle kapatacağım.
Tamam.
İçimden şu anda geldi. Yani tam daha varamadık aracına.
Buyurun.
O yüzden o zamanı ben en güzel şekilde kullanmak istiyorum. Trafik de çok yoğun. Görüyorsunuz burada ekranda. Sabahları kalktığımızda ya da gece yatarken bir bardak su mu iyi olur?
Hı.
Ya da işte sıcak su mu iyi olur? Ne yapalım gece ve sabah yatıp kalkarken?
Su tüketimi konusu.
Evet.
Yani
hangi sindirimi hızlandırır ya da gece daha iyi yapar? Yağ yakımıdır, işte ne bileyim başka bir şeydir. Var mı öyle bir şey?
Şöyle, şu şekilde var sevgili Serkan Bey. Öğünlerden 10 dakika önce 2 bardak su içmek hem mide kapasitesini azaltacak hem tokluk hormonlarının salgılanmasına yardımcı olacağı için öğünlerden 10 dakika önce suyu öneriyoruz. Uykudan önce bir bardak da suyu öneriyoruz. Sabah uyanınca da hemen bir bardak suyu öneriyoruz. Çünkü su canlılığın temeli ve bizim bütün fiziksel, bedensel aktivitelerimizin olabilmesi için gerekiyor. O yüzden saatine bakmaksızın düzenli su için. Burada çok ufak bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Bazen şöyle günün yoğunluğundan öğünlerini kaçırıp suyunu düzenli içemeyenler oluyor. Bütün günün su hakkını mesela 3 litreyi akşam bir oturuşta bitiriyor. Bu doğru değil.
Değil.
Bu yine aldığınız suyun hızlıca vücuttan atımına neden olur ve faydalı olmaz.
Bakın ne kadar gerçekçi bir program. Aldığım yere götürmek için ne yaptığımı görün yani şu anda. Şu anda içeri giriyorum. Yani her şey gerçekçi. Şu anda aracına bırakıyorum konuğumuzu.
Teşekkür ederim.
Yağmurlu havada ıslanmasın diye ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli programdı. Programın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki günlerde tabii ki tekrar görüşeceğiz. Bu sefer radyo programına tekrar alacağım. Mutlaka yine konuşalım. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Aldığım yere kadar nokta atışını yapıyorum. Şuradan almıştım. İnanmıyorsanız da videonun başına <laughs> geçip bakabilirsiniz.
Biraz geride bırakın Serkan Bey, yürüyeyim.
Öyle mi? Tamamdır o zaman. Şurada bırakıyorum, buradan yürüyelim. Evet. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.